Şimdi ne yapalım ne edelim? Bak bir Doge'u bir deneyelim. Çünkü Doge'u denediğimizde bazen güzel şeyler çıkabiliyor. Bir anda 4000-5000 dolara çıkabiliyoruz. Ya da böyle siki de tutabiliyoruz. Case battle var mı ya hazır paramız varken?
O zaman ben sana kuruyorum bir tane. Bak.
Kanka sen kurmasana.
Bak ben kuruyorum, dinle sen beni.
Güzel.
Kaçlık kuracaksın?
<laughs>
900 bozar mı?
Bozmaz.
Tamam.
Dur bekle, senden önce birini tokatlayacağım.
İstiyorsan 2K da yapabilirim. Tamamdır, beklemekteyim.
Senden önce birini tokatlamam lazım.
İyi forumlar.
Kanka o seni tokatlayacak gibi his aldım.
Yok sen iyi değilsin. Ben iyiyim. Neden iyi değilim? Ben iyiyim. Ben gayet iyiyim abi. Kaan. Dur bakiyeme göre yapıştırırız. Dün Mert Diablo'da 96 level'da öldü. Zor modda açmıştı. Dün ben Mert'in yayından çıktıktan sonra ölmüş galiba Mert. Ben kalsaydım öldürmezdim. Ama galiba oyunun mallığını ölmüş ya. Lag olmuş oyunda, öyle ölmüş. Ona bir şey bulmaları lazım abi. Öyle olmaz. Öyle olmaz abi. Şimdi Serpent'ten güzel bir şey bekliyorum. Çok güzel.
Aa adam gitti.
Çok güzel abi, harika.
Geçmiş olsun kanka.
Çok güzel. Evet.
Evet abi güzeldi.
Bugün de batıyoruz galiba ya Maestro. Bugün de o günlerden hani böyle bir batma serilerimiz var ya, 10 gün 15 gün.
Harbiden bittik yani.
Galiba o serileri yapacağız yani. Bugün ikinci günü mesela batmamızın.
O döneme girdik.
O döneme geri girdik. Çünkü çok katladık. Şimdi site dedi ki ha okey.
Girmeyelim baba.
Okey dedi. Ben senin biraz paranı yiyeceğim dedi. Aynen öyle. Kurdun mu order?
Kurdum hocam. Linki atıyorum chat'e.
Bana açtırmazsan batarsın işte. Aşkım tamam, sana da açtıracağım. Bir yayında. Bakalım sen ne yapabileceksin.
Gitti.
Bakalım sen ne yapabileceksin bakalım. Ha şöyle götünü sikerler. Bu bir.
Ama şimdi ben böyle gelmedim buraya.
Nasıl gelmedin?
Ben medeni gel <laughs> buraya.
900 dolar. Parker 150'lik miydi lan?
75.
Pierce mi 150'likti?
Parker 150. Pardon, Pierce 75.
Ha ha daha oğlum daha tanıttın siteyi bilmiyorsun lan.
Parker 150. Biliyoruz elhamdülillah ya. Bu arada JRKZ koduyla 5 dolar yatırarak mükemmel çekilişlere <laughs>
Bu arada JRKZ evet. Teşekkürler. 5 dolar. Ve dağıtıyoruz. Galiba ikimiz de batacağız bu arada order.
Kanka dün çok güzel dağıttı Barış'ı bana galiba.
Galiba ikimiz de batacağız kanka.
Hak ettiysek eyvallah.
Tamam. Lafımı geri alıyorum.
<laughs>
Lafımı geri alıyorum.
Şimdi bağıracağım ben deli diye.
Bir tane daha verse çok güzel olurdu ama neyse.
Bir daha gel ya. Bir daha gelsene sen.
At kur kardeşim. 2000 dolara geri çıktım ha bu arada.
Farklı bir şey kuruyorum.
Hani öyle çok katladığım şey yapma yani. Düşünme yani. Az önce verdiğim parayı geri aldım. Onu söyleyebilirim sana.
Rızkını yiyeceğim seni şimdi.
Aleyna benden daha iyi katlayacak he.
Evet.
Evet.
Tamam bir dakika, order salsana. Aşkım gel. Aşkım. Gel bak, ellemedim bakiyeyi, 2000 dolar. Her gün açtığımız bakiye.
Bunu 3000 yap değil mi?
Her gün olmaz, şu an gelemem. Korkak keçi. Korkak keçi. Korkak keçi.
Sen yaşlandın ha.
Sen devam etsene kanka. Korktu gelemedi.
Gel gel.
Önceden söyleyecektin, işim var.
Haber göndeririz, işim var.
Haklı.
Aklıma şey geldi ha. Kolpaçino geldi. Vur.
Vergi levhan nerede?
Ve ya madem <laughs> açtın mı order?
Madem işin var.
Link attım chat'e.
Ya oğlum doğru konuş ya Uğur, sikerim seni ha.
Özür dilerim Aleyna ablam, kalp.
Ya niye 1000 dolarlık açtın oğlum? Niye 1000 dolarlık açtın ya?
Öyle herro merro. Anladın mı?
Herru merru kim ya kanka?
Ya herro ya merro işte.
Sence Fenerbahçe teknik direktörü kim olur? İsmail Kartal ya da Volkan Demirel olacak. Sergen Yalçın olmaz, yok. Olmaz abi. Ya Volkan ya da İsmail Kartal olacak.
Ama ilk hedef Montella'ymış.
Yok yok, iptal oldu, iptal oldu.
Dün şey demişler. Kongrede kavga çıktı diye yerli olmuş.
Abicim dün konuştuk ya bunu ya. Alakası yok, kongreyle alakası yok onun.
Evet.
Kongreye gelirken zaten onu kararlaştırmışlar.
Kongredeki çoğu kişi R'yi söyleyemiyor la. Oğuz.
Ne kanka, bir daha söyle.
Kongrede çoğu kişi R'yi söyleyemiyor. Fark ettin mi?
Yo, hiç öyle bir şey fark etmedim. Sen kesin içinden dalga geçtiğin için, kötü bir insan olduğun için onu fark ettin.
Nasıl ya? Nereden bildin?
<laughs>
<laughs>
Bugün şeye gideceğim bu arada ha, Flash izlemeye gideceğim. İzleyen var mı? Güzel mi Flash?
Güzel değil diyorlar.
Vay.
İnceleme videosu izledim de ben.
Teşekkürler yorumların için.
Kötü, çöp, çöp.
Sağ ol.
Amına koyayım, 400 lira para verdik bilete ya. Nasıl çöp ya?
Enayisin.
O ne oğlum? Kaç kişi?
Öl iki kişi kanka, biletler öyle oğlum artık.
200-200 ne?
IMAX bilet IMAX bilet 400 lira kanka artık. İstanbul'da en azından.
Ama o.
IMAX niye alıyorsun? Ya oğlum Flash'ı nerede izleyeceğim amına koyayım? Tabii ki IMAX'te izleyeceğim o görsel şöleni.
IMAX hangisiydi abi?
En gelişmiş görüntü falan var ya.
Ha gözlük takıyorum böyle bir anda önünde oluyor falan.
Gözlüksüz de oluyor, gözlüksüz de oluyor.
Daha büyük ekran değil mi?
Aynen, daha büyük ekran, daha gerçekçi ses.
Filmin içinde olsam ne olur ya.
Ben bir kere 3D'ye gittim, gözüm acıdı.
IPTV al kafan rahat. Ya kanka bana söylediği, verdiği akla baksana be Allah aşkına ya. Ya sinema sinema ya.
<laughs>
Allah Allah. Bak.
Şehire göre fark ediyor ya.
Full HD cehennemde izle.
Oha.
Mesela sizin şehrinizde IMAX biletin bir tanesi kaç TL chat? Bir biletin. Mesela ben bugün
Burada 130.
Bizde 20 manat abi.
aldığım bileti, söyleyeyim. Tam 400 TL değildi de ona yakındı yani. Ona eminim.
Bakıyorum hemen. İzmir.
Nereden bakıyoruz ya?
İzmir gelsin.
Bana niye mail yollamamış? Heh. Bilet detayları.
Bütün alemin rızkını yedin. Oğuz sağ ol.
378 TL, 8 TL hizmet bedeliyle birlikte 378 TL 2 kişi. Hangi AVM?
Ne kadar biliyor musun abi?
Olur, salonu şeyi de söyleyeyim, birlikte izleyek amına koyayım. Oğlum yengenizle gidelim lan, şimdi şey yapma.
Abi sen kazık yemişsin.
Kazık yemedim Gökşin, ne alaka?
İstanbul'da pahalı ya.
İstanbul'da izliyorum ya. Kazık yemişsin ne demek ya? Sanki kara borsa bilet aldık ya.
Bir fiyat söyleyeyim mi
Neye gidiyorsun?
Normal bilet Paribus Cineverse sitesinden aldım bileti ya.
abi?
İzmir'de ne kadarmış?
Benim de öyle. 140 lira tam.
Canım biz İzmirliyiz ya.
İzmirliyiz ya.
Benim Ağabahçe.
İstanbul 2 kişi 260 TL.
Bilemem.
Oğlum ben de İstanbul'dayım ya.
Ama yerine göre değişiyor kanka.
Burada Kayseri'de 130 TL'ymiş.
Hafta içi hafta sonu farklı fiyat.
Abicim demek ki siz zamanında ucuza izlemişsiniz. Zam
Burada 8
Oğuz kaç aldım
geldi, zam.
manat abi.
dedin sen Jrokez?
Ne?
8 manat burada.
Kaç aldım dedin?
378 TL 2 kişi.
Kanka hafta sonları pahalı ya.
Hafta sonu diye mi lan pahalı?
Evet
Evet o
Evet
evet öyle oluyor.
orasının şeyi hafta sonu o yüzden hani.
öyle de oluyor.
Ha ben hafta sonu giderim abi.
Aynen.
Sinemaya hafta sonu gidilir amına koyayım.
Hafta içi
Çocuk
Kaliteliler hafta
çalışıyor
muyuz oğlum, hafta içi gideceğiz?
sonu gidiyor.
Veletler gider hafta içi.
<laughs> Siktir.
Oo, efendilik arıyorsan Beyaz Şov'a git.
<laughs>
Ağır disti.
Güzel diz. <laughs>
Yalan mı chat? Yalan mı abi?
Yalan.
Yalarım abi.
Yalan. Yalamam.
İyi dedi, iyi dedi.
Oğlum ben kasa açtıkça batıyorum. Order sen bir tane daha kursana ya. Seni bir daha sikeyim.
Kanka sen benim alemin bütün rızkını yedin. 55 dolarım kaldı. <laughs> Ama bekle.
Dur dur ben şey taktiğine giriyorum. Geleceğim mi? Bir lore taktiğine giriyorum ben.
Ne o?
Billur taktiği nedir?
Billur taktiği değil orası ya.
Billur.
Lore taktiği, lore.
<laughs> Bilir.
<laughs> Pardon.
Bak lore kasası açıyorum. Gelenle savaşıyorum. Bir yerde hayvan gibi bir şey çıkıyor ve kazanıyorum kanka.
Sen bekle.
Billur taktiği ne diyor ya?
Aziktir.
<coughs>
Su.
Yataklı salon artı IMAX Konya 150. <laughs> Ya sen nereye gidiyorsun amına koyayım ya? O ne ya?
<laughs>
Bir de uyumalı.
Sen ne diye kullanıyorsun oğlum o sinemayı ya? Yataklı salon ne kanka ya?
Konya'da öyle bir şey var mı?
Oğuzum sağ mı sol mu? Parayı katlamam <laughs> lazım.
Uğur. Uğur Kayseri'de var mı kanka?
Yani istifa etmezse artık sağ yapacak bir şey yok. <laughs>
Haydi bakalım o zaman. Evet sol geldi. Tüh ya. Tamamdır ben yokum.
Bende olması lazım. Bu pahalı. <clears throat> Teşekkürler.
Şimdi bir daha.
Evet abi. Geldi yine. Hocam şarkı bakıyorum da galiba şarkıdan ziyade muhabbet etmemiz daha çok sarar gibi. Ne çıktı lan?
Jrokez kazandın galiba.
Kim kazandı? Aa, çok güzel oluyor.
<laughs>
Battık. İkimiz de battık.
O zaman upgrade'e gittin, upgrade'e gittin, upgrade'e gittin.
Maestro'nun gülüşe baksana ya.
Ay, Muhammed.
Gel hadi bir daha. Bir daha gel. Hadi gir lan bir daha.
Bir dakika ben bir I need balance yazayım.
Batuhan 16. ayın kutlu olsun. Ramazan 23. ay. Ben kazandım da yine battık.
Bizde.
Mustafa 4. ay. Lakpınar 13. ay. Nypex abone olmuş. Navi 27. ay. BB Abros 25. ay. Nero Baba 2. ay. Çok teşekkür ederim. Oğlum bu ne ya? Batıyorum sürekli.
Yüksek düşünüyorum bu el.
Kazanmama rağmen batıyorum bir de he.
Evet. Bu el yüksek düşünüyorum.
Abi o ya Kaan amına koyacağım şimdi ha.
Zaten Fener'de şampiyonluktan ettin.
Allah Allah. Kurdum bir tane daha. Oğlum lore taktiği de işlemiyor Uğur, ne yapacağız ya?
Hocam batış dönemine girdik geri ya.
Fark edildik.
Evet abi. Ananın ama ya, o ne ya? O ne oğlum ya?
Oğlum. Ya bize gelmeliydi o ya.
İnanamıyorum, inanamıyorum.
O ne ya?
Kaan sikti.
Adam zengin oldu bir şeyden.
Ya siktir git ya.
Tam gift at şimdi Kaan abi.
100 abonelik atla piç.
Çıkarmamız lazım bir yerden.
<laughs> Eyvallah eyvallah Ramazan, çok sağ ol. Biz de çıkaracağız inşallah ganglerin falan neyin.
Geldi.
Al.
Kazanıyoruz.
Uğur bizim kaç dakikamız kaldı?
18.
Arkadaşlar batarken size tekrardan bir hatırlatma yapalım. Giveaway'lerimiz artık her gün her gün yeni giveaway'ler şeklinde devam ediyor. Bakın bunun bitmesine bir gün 5 saat kaldı. 500-500 dolar dağıtıyoruz. Bu toplamda 7000-8000 dolar daha bu ay ve diğer ay dahil olmak üzere dağıtılacak. Giveaway limitimizi aldık. Sizler de katılmayı unutmayın. Sürekli sürekli yeniliyoruz. Ünlem Keydrop yazarak da bütün şeyleri bulabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir tane linke tıklayıp JRKZ koduyla para yüklemek için promosyon koduyla para ekle diyorsunuz. JRKZ koduna apply diyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Buraya skinlerinizle de yükleme yapabilirsiniz. Ve 30 gün boyunca artık bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. 30 gün boyunca oluşturduğum bütün giveaway'lere katılabiliyorsunuz. Öğrenci kardeşlerim, aman diyeyim, bu tür sitelere paranızı kaptırmayın. Eğer size koymuyorsa 5 dolarınızı atın. Keyfinizi 30 gün boyunca her giveaway'e katılarak çıkarın. Eğer 5 dolar atmak size koyuyorsa aman diyeyim, uzak durun. Tabi öğrenci kardeşlerim hariç tüm herkes için geçerli bu. Haberiniz olsun. Şimdi hocam bu sitede nasıl katlanılır? Jrokez diyenleri de duyar gibiyim. Arkadaşlar size bir taktik gösteriyorum. Yasaklı bir taktik bu. Bunu benden öğrendiğinizi sakın ola sakın söylemeyin. Tamam mı?
Çok dillendirmeyin.
Çok dillendirmeyin bunu ortalıkta. Bunu biz çok zor durumlarda kaldığımız zaman yapıyoruz genelde. Bak 3 tane New Knives kasası açtın. Case Battle'a koydun. Tamam mı? Kaldı 244 dolarımız. Bunu niye 244 dolar olarak bıraktım? Birazdan anlatacağım size. Yok, siz 5 dolar atanlar için ben farklı bir şey göstereceğim. Onu siz bekleyin. Şimdi biri katılması lazım. Kaan katıl lan. 10.000 dolar aldım piç.
O kadar kazanıyorsun.
Katıl şuna. Heh. Ya Kaan sikeceğim ha şimdi yapacağın iş ha. 20 abonelik atmış Kaan, eyvallah, çok sağ ol kankam, eyvallah.
Kaan'ın şansı var.
Kazanırsan siktim ama. Onu da söyleyeyim.
O bence sikti kanka.
Ya siktir git kanka, bu ne? Bu ne? Şans basıyorlar Kaan'a ya. Bana basmıyorlar ya. Bana bas canım. 5 dolar parası olan arkadaşlar, 2 tane agent kasası battle'ı açtınız. Buradan bot ile oyna deyip Imor'u seçtiniz. Bak olanı izle şimdi, olanı. Bak bu yasaklı taktiği kimseye göstermeyin ha. Bak. Şu bir. Şu bir. Bak 5 dolarla girdik, hatırla. Hatırla.
Kaç oldu? Bak 5.98 geldin buraya. Upgrader'a geldin. Upgrader'a. Koydun kazandığın şeyleri, çarları. 1.5'u seçtin. Bunu 6 6 yaptın.
9.
AWP seçtin mesela. Dur ya da bir 6.5 yapalım. Dur. Buradan güzel bir skin seçelim.
Deagle.
M4A4 seçtim mesela. Royal Paladin. Bastım abi.
Ve kaybediyorum. <laughs>
Kaybetmek de var, kaybetmek de.
Oğlum arkadaşın kaybediyor, sen gülüyorsun. Ayıp.
Kanka %80 bas diye ona gülüyorum ya şu an.
Tüh ya.
Ama üzülmesinler, çekilişler var.
Ya bu ne kanka ya?
Bunu böyle hesaplamamıştık.
Bu ne amına koyayım?
5 5 dolarla
Bu kadar da biraz fazla değil mi ya?
Bunu da basarsın.
günlük çekilişlere katılabiliyorlar.
Bu da geçer.
5 dolar es.
Oğlum bu ne ya? Bu ne kanka?
Kanka bir sola bassana. Ne oluyor oğlum?
Abi hiç üst üste katlayamıyorum artık ya. Bu site beni sevmiyor. Hiç üst üste katlatmıyor bana artık ya.
Ya of ya. Bugün 10.000 dolar alamadı ya.
Of ya.
Of ya.
Niye alamadım?
Şarkı açmadı.
Şarkıyla alakası yok Gökşin ya.
Ha, tamam, bütün olay buymuş ya desene ya.
Kendinizi kandırırsınız siz anca öyle. Of ya.
Yomina.
Oğlum buradan bir şeyler ver lan artık bana.
Burada.
Bir hiç bıçak vermedin ha. Hep böyle yarak kürek itemlar veriyor. Amına koyayım 35.000 gold harcıyorum. 6 dolar çıkıyor. Bak şimdi. 5600 gold harcayacağım, ne çıkacak? İzle.
2 dolar.
Abicim bunun mantık ne de neresinde bunun mantık ya? Bu ne kanka ya? Allah Allah. Kaan'ım 10 kişiye daha abonelik hediyesi. Eyvallah sağ olasın.
Burada kazanıyoruz.
0 0 0 0 0 3 sentim var mı Uğur?
İyi yaşa bro.
İyi yaşa.
Maalesef.
İyi yaşa.
Hep beraber.
O zaman benzinliğe gidiyorum ben.
Kapıda şey aç.
9843. Order 250 dolarım var mı lan?
10 dolar.
55 var, bozar mı?
Bozar.
Aa bir dakika var. Para yatırdı.
Gel götün yiyorsa doja gel. Son şeyim.
Kanka adam 500 yatırıyor ya. Dur bekle geliyorum.
3 kişilik kurdum. 3 kişilik kurdum. Gelin. Çabuk gelin. 3 kişilik kurdum. Kaan katıl. Buradan beni geri döndüreceğiz hadi.
Yok.
<clears throat>
Kaybediyoruz.
Ortaya gel çabuk, ortaya gel. Ortayı bekliyoruz.
Uğur.
Aha.
Oylarınızı böl.
Bizde Uğur.
Bende.
Bizde bizde. Hadi bakayım. Onunuz.
Bra bra.
Ehe.
Jrokez iyi misin kanka?
Yat aşağı zıbar da aşağı demişler. Oğuzum.
Sektir lan oradan amcık.
<laughs>
7.5. Götün yiyorsa buna gel.
Ha bekle geliyorum ona da.
Dünkü store'dakileri vermedik. Bugün şey vereceğiz şimdi. Hatta dur onu ayarlayalım ya. Bugün kaç tane verecektik lan Uğur?
Bakayım hemen.
Mubot al abone moduna. Şu abonelerime biraz hediyeler dağıtayım.
Hocam bugün ne veriyoruz biliyor musun?
Ünlem hediye.
15 tane 100 BNG.
Ünlem hediye yazıp katılıyorsunuz chat. Ünlem hediye. 15 tane 100 BNG.